Cevaplı test on birdeyiz. İlk soruda demiş ki yüzde yüz karla satış yapmakta olan bir mağaza öğrencilere yüzde yirmi indirim yapmaktadır demiş. Buna göre mağaza öğrencilerden yüzde kaç kar yapmış olur diye sormuş. Hemen bir kere buradaki indirimi satış fiyatı üzerinden yaptığına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani mağaza bir ürünü mal ediyor, alıyor, sonra satıyor. Alış fiyatına yüz diyelim. yüzde yüz karlı satış yapması için bunu yüzde aldıysa iki yüz liraya satması gerekiyor. Öğrencilere de bu fiyat üzerinden indirim yapıyor. Yani öğrencilere yüzde yirmi indirim diyor. Yani eğer yüz liraya satsaydı öğrencilere seksen liraya satacaktı. Ama biz ne bulduk? Satış fiyatının iki yüz olduğunu bulduk. iki yüz liraya sattığında öğrencilere kaç lira satar diye orantı kurduğumuzda buradan x eşittir yüz altmış çıkar. Yani ürünü yüz liraya mal edip yüz altmış liraya öğrencilere satmış olur. yüz altmış eksi yüzden de altmış lira kar etmiş olur bu üründen bir öğrenciye satınca. O zaman demek ki yüz lirada altmış kar ediyorsa yüzde kaç kar ediyor sorusunun cevabı zaten görüldüğü gibi altmıştır. Cevap da D seçeneğidir. İkinci soruda bir satıcı metresini bin iki yüz liradan aldığı kumaşı yıkatıp kuruttuktan sonra metresi bin sekiz yüz liraya satıyor demiş. Kumaş yıkanıp yıkatılıp kurutulduğunda yüzde yirmi kısaldığına göre satıcının karı yüzde kaç olur diye sormuş. Hemen bir tablo yapalım. Metre, fiyat, alış, satış diye. Alırken şöyle araya çizgi de koyayım.
Alırken bin iki yüzden almış. Satarken bin sekiz yüzden satmış. Ama alış satış arasında kumaşı alıp yıkamış. Yıkayınca da kumaş yüzde yirmi kısalmış. Yani ben eğer yüz A metre kumaş alsaydım yüzde yirmi kısalsaydı kumaşım seksen A metre olacaktı kısaldıktan sonra. Peki maliyetim ne oldu? Alıştaki maliyetim metre çarpı birim metre fiyattır. Yani buradan da eşittir yüz yirmi bin A olur maliyetim. Ee, gelirim yine metre, e, metre ile birim metrenin çarpımından buradan yüz kırk dört bin A gelir. Burada görüldüğü gibi geliri maliyetinden fazla olduğundan bunları birbirinden çıkartıyorum. yüz kırk dört bin A, yüz yirmi bin A, bunları çıkarttığımda yirmi dört bin A gelir, yani kar elde etmiş. Peki bunun yüzdesini bulacağım şimdi. Maliyetimiz neydi? yüz yirmi bin A. yüz yirmi bin A'da yirmi dört bin A kar ettiyse yüzde kaç kar etmiştir diye orantı kurduğumda buradan A'lar sadeleşir, sıfırlar sadeleşir, buradaki sıfır da sadeleşir, buradaki yirmi dört ve on iki sadeleştiğinde iki kalır. Buradan da yüzdemiz yüzde yirmi olur. Cevap da D seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda bir satıcı kilosu yüz yirmi liradan bir maddeden on beş kilogram, kilosu yüz altmış lira olan bir maddeden on üç kilogram ve kilosu iki yüz lira olan maddeden on iki kilogram karıştırıyor demiş ve zarar etmemesi için karışımın kilosu en az kaç liradan satılmalıdır diye sormuş. Hemen şöyle yapalım, maliyetleri bulalım. A maddesi olsun, B maddesi olsun, C maddesi olsun. A maddesi dediğimiz yüz yirmi liradan on beş kilo. B maddesi dediğimiz yüz altmış liradan on üç kilogram ve de C maddesi dediğimizde iki yüz liradan on iki kilogram alınmış. Buradan bunların çarpımından buradan bin seksen gelir. Buradan bin sekiz yüz gelir. Buradan iki bin seksen gelir. Buradan da ne gelir? E, iki bin dört yüz gelir. Bu toplam maliyettir. Bu toplam maliyet eşit olmalı. Alınan kilogramların toplamı, yani kırk kilogram çarpı satış fiyatıdır. Ona da S diyelim. Buradan toplam maliyetimiz ne gelir? iki bin, iki bin, bin daha beş bin, beş bin sekiz yüz, altı bin iki yüz, altı bin iki yüz seksen eşittir kırk çarpı satış fiyatı olur. Buradan her tarafı kırka böldüğümüzde ne olur? altı yüz yirmi sekizi dörde bölmektir bu da. Bu da nedir? yüz elli yedidir. Yani satış fiyatı yüz elli yedi olmalıdır. Dördüncü soruda ardı ardına üç kez yapılan yüzde on zam tek kalemde yapılsaydı yüzde kaçlık zam olurdu diye sormuş. Eğer ücretim ya da fiyatım yüz olsaydı ben buna yüzde on zam yapsaydım ücretim ya da fiyatım yüz on olurdu yüzde on zamdan sonra. Peki ücretim A olsaydı kaç olurdu diye orantı kurduğumda buradan yüz çarpı soru işareti eşittir A çarpı yüz on. Buradan soru işareti A çarpı yüz on bölü yüz oldu. Görüldüğü gibi burada yüz on var. yüz on zam miktarı artı yüz şeklinde yazılmış. Şunu demek istiyorum. Bu eşittir A çarpı yüz artı on bölü yüz şeklinde yazılabilir. Bunu birazdan neden yaptığımı göstereceğim. Yani zam miktarını yüzün üzerine ekleyerek yapmış ve bu şekilde yüzde yüz onluk e, zamlı fiyatı buluyor. Peki şuradan devam ediyorum. Buradan soru işareti eşittir A çarpı sıfırlar sadeleşir on bir bölü ondur. Yani ben A'yı on bir bölü on ile çarptığımda A'nın yüzde on zamlı fiyatını buluyorum. O zaman A'yı on bir bölü on ile çarptım. yüzde on zam yapmış oldum. Ama bu birinci. Bir daha çarptım. Bu ikinci. Bir daha çarptım. Bu üçüncü. Üçüncü defa yüzde on zam yaptım. Bu üç defa yüzde on zam yaptıktan sonraki fiyatım. Diyor ki bir seferde yapılsaydı, yani eşittir A çarpı, bakın burada ne yaptım? Burada yüze zam miktarını ekledim. Burada da yüze yapılacak zam miktarını, yani yüzde x kadar zam yapmalıyım ki üç defa yüzde on yaptığım fiyata ulaşayım. yüz artı x bölü yüz diyorum. Buradan eşittir bunlar. Tek seferde yapacağım zaman x dedim çünkü. Buradan bakın on bir çarpı on bir çarpı on bir bin üç yüz otuz birdir. Bölü on çarpı on çarpı on da bindir. Çarpı A eşittir A çarpı yüz artı x bölü yüzdür. A'lar sadeleşir. Yüzde bindeki sıfırlar sadeleşir. Buradan bin üç yüz otuz bir bölü on yüz otuz üç virgül bir olur. O da eşittir yüz artı yüz artı x'tir. Buradan yüzde bu tarafa attığımda x eşittir otuz üç virgül bir çıkar. Bu benim tek seferde yapacağım zam oranıdır. Cevap da A seçeneğidir. Beşinci soruda yüzde elli indirim yapıldığı halde yüzde otuz kar edilen malda indirim yapılmasaydı yüzde kaç kar edilirdi diye sormuş. Bir kere malın maliyeti var. Satış fiyatı var, yani etiket fiyatı, ona E diyelim. Bir de indirimli fiyatı var. Diyor ki yüzde elli indirim yapıldığı halde, yüzde elli indirim yapıldığı halde yüzde otuz kar ediliyormuş. Yani etiket fiyatı yüz x iken indirimli fiyatı elli x. Öyle diyelim. Bakın şimdi. Maliyet fiyatına ben yüz deseydim, maliyet fiyatına yüzde elli indirim yapıldığı halde indirimli fiyattan yüzde otuz kar ediliyorsa demek ki indirimli fiyatı yüz otuz. Yani maliyeti yüz ise indirimli fiyatı yüz otuz olur. Peki etiket fiyatı yüz iken elli idi. O zaman indirimli fiyat yüz otuz olduğunda etiket fiyatı kaç olur diye orantı kurduğumuzda buradan içler dışlar yapıyoruz. Sadeleştirmeleri yaptık. Buradan iki geldi. Buradan demek ki etiket fiyatımız iki yüz altmış oldu. Peki ben yüz iken iki yüz altmışa satıyorsam demek ki ben yüz altmış lira üstüne kar koyuyorum demektir. E, maliyetim yüz lira olduğundan da demek ki benim karım ilk başta etiket fiyatı üzerinden yüzde yüz altmıştır. Cevabım da C seçeneğidir. Altıncı soruda bir sütçü kilosu bin beş yüz liradan aldığı on sekiz kilo sütü, kilosu bin iki yüz liradan aldığı yirmi iki kilo sütle karıştırıyor demiş. Bu satıştan yüzde on iki kar elde etmesi için karışık sütün kilosu kaç liradan satılır diye sormuş bize. Hemen aslında bize neyi söylüyor? Toplam kaç kilo süt? yirmi iki burada, on sekiz burada, kırk kilo sütü x liraya satacak ama maliyetinin de yüzde yüz on ikisine eşit olması gerekiyor bunun. Ama ilk önce maliyeti bulmalıyım. yüzde on iki kar etmesi için maliyetin yüzde yüz on ikisini almam gerekiyor çünkü. yüzde on iki karla satabilmek için. O zaman maliyeti bulmam lazım. O zaman Birinci süt diyorum. İkinci süt diyorum. Birinci sütü kaç liradan almıştı? bin beş yüz liradan. Kaç kilo? Tabii bu T L. on sekiz kilogram. İkinci sütü bin iki yüz T L'den almıştı ve yirmi iki kilogram olarak almıştı. Peki buradan maliyeti hesaplayabilir miyim? Evet, bunları çarparsam ve sonra bunları toplarsam toplam maliyeti bulurum. O toplam maliyeti de burada yerine koyduğumda direkt zaten satmam gereken fiyatı bulurum. on sekizde bin beş yüzün çarpımı yirmi yedi bindir. yirmi iki ile on iki bin iki yüzün çarpımı da yirmi altı bin dört yüz çıkar. Buradan bunların toplamı da sıfır, sıfır, dört, üç, beş, elli üç bin dört yüzdür. Yani bu eşittir maliyettir. Maliyeti burada yerine yazdığımda kırk x eşittir elli üç bin dört yüz çarpı yüz on iki bölü yüz. Buradan sıfırlar sadeleşir. kırk x eşittir beş yüz otuz dört çarpı yüz on iki gelir. Sadeleştirdim. Bunu yirmi yaptım. Bu elli altı oldu. beş yüz otuz dört ile yirmiyi sadeleştirdim. Burası on, burası iki yüz altmış yedi oldu. O zaman on x eşittir iki yüz altmış yedi çarpı elli altıdır. Buradan on x eşittir iki yüz altmış yedi çarpı elli altı on dört bin dokuz yüz elli ikidir. Buradan her tarafı ona böldüğümde benim satmam gereken fiyat bin dört yüz doksan beş virgül iki çıkar. Buradan da cevabım B şıkkı olur. Yedinci soruda bir kilogram yaş sabun altı kalıptır demiş ve bir kilogram kuru sabun ise sekiz kalıptır demiş. Yaş sabunun kilosunu dokuz liradan alıp kuruttuktan sonra bin altı yüz liraya satan biri bu alışverişten altı bin lira kar ediyorsa bu adam kaç kilogram kuru sabun satmıştır diye sormuş. Bir kere altı kalıp bir kilogram yaş sabun için altı kalıp bir kilogram ise o zaman bir kalıp kaç kilogramdır diye orantı kurduğumuzda buradan soru işaretli yere bir bölü altı kilogram gelir. Kuru sabun içinde sekiz kalıp bir kilogram ise bir kalıp kaç kilogramdır diye orantı kurduğumda soru işaretli yere bir bölü sekiz kilogram gelir. Demek ki bir kalıp için, bir kalıp için ne oluyor? bir bölü altıdan bir bölü sekize düşüyor. Bir kalıp sabunun ağırlığı. Bunu birbirinden çıkarttığımda azalış miktarını bulurum. Buradan bunu dört ile bunu üç ile genişlettiğimde buradan eşittir bir bölü yirmi dört bulunur. O zaman bir kalıp için bir bölü yirmi dört azalıyorsa bizim yaş sabunumuz altı kalıptı. altı kalıp için ne kadar azalır diye orantı kurduğumuzda da bir bölü dört azalır. Yani bir kilogram bir bölü dördü kadar azalıyor ve üç bölü dört kilogram kalıyor kurutulduğunda. Demek ki aslında ben üç bölü dört kilograma dokuz yüz lira para vermişim. O zaman üç bölü dördü dokuz yüz ise, üç bölü dört kilogramı dokuz ise bir kilogramı ne kadardır diye orantı kuracak olursak buradan da x eşittir bin iki yüz bulunur. Demek ki bir kilogramı bin iki yüz liradır. O zaman bir kilogramı için bin iki yüzden alınıp bin altı yüz liraya satılıyorsa demek ki bin altı yüzden bin iki yüzü çıkarttığımda eşittir dört yüz lira kar ediyor. Hemen tekrar bir orantı kuracağız. O da ne için? bir kilogram için dört yüz lira kar sağlanıyorsa burada altı bin lira kar etmiş demiş. altı bin lira için kaç kilogram satmalı diye orantı kurduğumuzda zaten sorumuzun cevabını buluruz. Buradan sıfırlar sadeleşir. Buradan dört ile altmış sadeleşir. on beş gelir. Buradan da x eşittir on beş kilogram olarak bulunur. Sekizinci soruda bir malın alış fiyatının satış fiyatına oranı beş bölü dört olduğuna göre satıştaki kar yüzde kaçtır demiş. Alışa A diyelim, satışa S diyelim. Ee, alış bölü satış eşittir dört bölü beş. Buradan alış bölü dört eşittir satış bölü beş. Buna da eşittir K diyelim. Buradan satış eşittir beş K. Alış fiyatı da eşittir dört K gelir oran orantıdan. Peki kar nedir? Kar eşittir satış eksi alış fiyatı arasındaki pozitif fark kar, negatif fark zarardır zaten. Burada S beş K, beş K, A dört K birbirinden çıkarttığımda üründeki kar miktarım K olarak çıktı. Peki alış fiyatım neydi? dört K'ydı. O zaman dört K'da K kar ediliyorsa yüzde kaç kar ediliyor diye oran orantı kurduğumda burada K'lar sadeleşir. dört ile de yüz sadeleşir. yirmi beş kalır. Buradaki kar oranım yüzde yirmi beş çıkar.